Süper Lig'de ikinci sezonunu geçiren Eyüpspor, iç sahada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı oynayacağı maçları Atatürk Olimpiyat Stadyumu'nda oynayacağını açıkladı. İşte detaylar. Eyüpspor, Eyüp Stadyumundaki bakım çalışmaları nedeniyle iç saha maçlarını Pendik Stadyumunda oynama kararı almıştı. Sezona yeni hocası Selçuk Şahin yönetiminde başlayan Eflatun Sarılı İstanbul ekibi, Pendik'te ağırladığı Konyaspor'a 1-4 mağlup olmuştu. Dört büyüklerin stadyumu belli oldu. Süper Lig'in 3. haftasında Alanyaspor'u ağırlayacak olan Eyüpspor, bu maçı da Pendik'te oynayacak ama iç sahada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı oynayacağı maçların Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanacağı açıklandı. Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir ve Kasımpaşa'ya stadyum arayış sürecindeki desteklerinden dolayı teşekkür eden Eyüpspor yönetimi, kendi stadına geçene kadar dört büyüklerle karşılaşacağı iç saha maçlarının Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynayacağını duyurdu. Eyüpspor'dan yapılan açıklama ise şöyle.